Hanım Nine 79 yaşında futbol sevdalısı, amatör bir kulüpte de yöneticilik yapıyor. Yaşını aldırmadan futbolcularla sahaya çıkıyor. Onlara elleriyle yemek bile yediriyor. Ama maç kaybetmeye tahammülü yok.
Ben 6 senedir bu çocukların başındayım. Başka kulüpten çağırdılar, ben gitmedim.
Hem antrenmana çıkıyor hem çocukların üstü, başı, forması, yemeğiyle ilgileniyor.
Ne yapayım, canımı atarım bunlar için.
Hanım Nine Adana amatör takımlarından Emekspor'un onursal başkanı.
Keşke genç olsam ben de onlarla oynasam.
79 yaşında ama içindeki futbol aşkı bambaşka.
Temsilci olarak çocuklara bakıyorum. Çaylarını getiririm, dedem yemeklerini getiririm.
Enerjisi yerindeyse onlarla sahaya çıktığı bile oluyor.
Futbolu seviyor musun? Çok seviyorum.
Ona mahallede Altın Nine diyorlar. Ev ev dolaşıp çocukları spora, futbola yönlendiriyor. Ellerinden tutup sahaya getiriyor, hiçbir maçlarını da kaçırmıyor.
Gece olsa yine gider. Takımımı da bırakmam ben zaten ölmeyene kadar.
Kalbi altın gibi ama maç kaybetmeye de tahammülü yok.
Sizi yayan yürüyeceğim buradan oraya kadar diyor. Maçı kaybederseniz diyor. <laughs> Gülüyorlar hep. Ben çocuklarımı çok seviyorum.